Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, bugünkü setten gelen birbirinden özel set görüntülerini videomuza ekledik. Herkes heyecanla cuma akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yalı Çapkını oyuncuları bugün Yalı'daydı ve çekimler devam etti. Tabii ki biz de sizler için kamera arkası görüntüleri paylaştık. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.